Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Alp Navruz'a göre Ayça Ayşin Turan'ı e, yirmi beş Ekim'deki otuz yaş gününde aradı. Ancak Turan eski sevgilisinin telefonunu açmayıp e, Navruz'a engeli bastı. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.